Evet. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Cümleten hayırlı günler, hayırlı sabahlar olsun grubumuza. Değerli kardeşlerim, bu söyleyeceğimiz ilahi özlemiş olabilirsiniz ki ben de sizleri çok özledim. Bu ilahi bizim grubumuzda olan kardeşlerimize gelsin. Ve Kabe'de gibi, Safa'da, Merve'de gibi, efendime söyleyeyim Arafat'ta gibi olduğumuzu inşallah hepimize hatırlatır. Medine'ye giden kervan, yolcuları dolu kervan. Medine'ye giden kervan, yolcuları dolu kervan. Resulullah'a selam söyle, aşığı götüren kervan. Resulullah'a selam söyle, aşığı götüren kervan. Kervan, kervan, güzel kervan, develeri güzel kervan. Kervan, kervan, güzel kervan, Resulullah'a giden kervan. Kervan, kervan, güzel kervan, develeri güzel kervan. Alın da götürün beni Resulullah'a giden kervan. Resulullah'a kurban olam, ayağına toprak olam. Resulullah'a kurban olam, ayağına turab olam. Bastığın yerlerde senin bir zerrecik tozun olam. Bastığın yerlerde senin bir zerrecik tozun olam. Kervan, kervan, güzel kervan, develeri güzel kervan. Alın da götürün bizi Resulullah'a giden kervan. Kervan, kervan, güzel kervan, develeri güzel kervan. Alın da götürün Bizi Resulullah'a giden kervan, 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 güzel kervan, develeri güzel kervan, alın da götürün bizi Resulullah'a giden kervan. Rabbim işlerinizi güçlerinizi bereketli kılsın. Rabbim ömrünüzü ziyade etsin. Rabbim neslinizden gelenlerin de o beldelere gidip Kabe'yi tavaf etmesini, Safa Merve'de gezmesini, efendime söyleyeyim Medine'ye gidip Resulullah'ın açmış olduğu kucağına böyle düşmesini nasip eylesin hepimize.